Merhabalar, kanalımın yeni bir tadım testi videosuna hoş geldin. Bu videoda sizlerle birlikte Cafex Cappuccino'yu inceleyeceğiz, tadım testi yapacağız. Bakalım tadı nasıl. Fiyatı bir lira seksen beş kuruştu. Ee, incelemeye geçmeden önce e, bugün on sekiz Mart Çanakkale Zafer Günü. E, hepimizin bilmesi gereken önemli bir gün. Tarihte çok önemli bir gün. E, bu ülkenin ne kadar zorluklarla kurulduğunu gösteren, mücadeleyle dolu olan bir gün. E, bu vesileyle tüm şehitlerimizi yad etmiş olalım. Allah'tan rahmet diliyoruz hepsine. E, videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlere bir duyurum var. Bugünün vesilesiyle e, bundan sonraki tüm aylarda e, bir tane çekiliş yapmayı düşünüyorum. E, bu video vesilesiyle çekiliş duyurusunu yapıyorum. E, yüz T L kazanmak isteyen arkadaşlar e, videoyu sonuna kadar izleyip yorumlarda çekilişe katıldığına dair bir yorum yapması yeterli olacak. E, çekiliş sonuçları yirmi beş Mart'ta açıklanacak. E, hemen videoya geçelim. E, ben e, Cafex markasını çok sevemiyorum. Nedense e, birçok markası var. E, birçok çeşidi var Cafex markasının. E, Cafex markası A yüz birin e, kendi üretmiş olduğu bir marka. E, Türk kahvesi, üçü bir arada, e, hazır kahveleri, e, sıcak çikolatası, salebi ve birçok çeşidi var. Ama ben nedense e, pek beğenemiyorum. Cafex e, sıcak içecekleri bana göre bana hitap etmiyor. E, bu ürünü de aldım, merak ettim. Acaba bunun tadı nasıl? Şöyle baktığımız zaman görüntüsü güzel duruyor, görüntüsü.
Evet arkadaşlar, kahvenin tadına baktım. Kahvenin tadını ben bu sefer beğendim. Cafex'i normalde beğenmem ama bu e, cappuccino kahvesinin tadı güzel olmuş. Ben beğendim. E, ama çok şekerli. E, benim bu ürüne on üzerinden puanım sekiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere.